Evet sevgili arkadaşlar, Matematikte Enteresan Sorular serisinin birincisiyle karşınızdayım. Karekök içerisinde i sayısının karşılığı nedir? Bunu hesaplayacağız. İ biliyorsunuz arkadaşlar, karmaşık sayılarda kullandığımız kök içerisinde eksi 1 ifadesinin karşılığı. Bakın sevgili arkadaşlar, öncelikle karmaşık sayılarda bir karmaşık sayının genel yazımıyla başlayalım. X artı i y şeklinde yazarız değil mi? X reel kısmı, y sanal kısmı. Bunu kutupsal koordinatlarda da göstermeye çalışalım arkadaşlar. Bakınız burası reel eksen. Burası da sanal eksen arkadaşlar. Şöyle karmaşık sayıyı noktasal ifade ediyoruz biliyorsunuz. X, burası da arkadaşlar sanal kısım Y. Karmaşık sayımızın bakın arkadaşlar orijine olan uzaklığı karmaşık sayının boyudur değil mi sevgili arkadaşlar? Orijine olan uzaklığı karmaşık sayımızın boyudur. X ekseni ile pozitif yönde yapmış olduğu açıya da argümenti diyoruz sevgili arkadaşlar. Bakınız z eşittir. Kutupsal koordinatlarda z'nin boyu. Boyu nasıl hesaplanıyordu? Pisagor'la değil mi? Kök içerisinde x kare artı y kare. Yani reel kısmın ve sanal kısmın kareler toplamı kök içerisinde. Kosinüs teta artı i sinüs teta şeklinde yazarız bir karmaşık sayının kutupsal koordinattaki karşılığını arkadaşlar. Şöyle de kısaca yazabiliriz. Cis teta şeklinde de yazabiliriz. Bakın bunu e'ler sayısı yardımıyla da şöyle e üzeri z'nin boyu çarpı e üzeri i teta ile de ifade edebiliriz arkadaşlar. Değil mi? Pekala. Bakın buradaki e üzeri i teta'nın karşılığı burasıdır. İsterseniz bunu ayrıyeten yazalım. E üzeri i teta eşittir arkadaşlar kosinüs teta artı i sinüs teta'dır arkadaşlar. Bakın burada kullanacağımız temel elemanımız bu ifadedir sevgili arkadaşlar. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bakın e üzeri i pi'den bahsedelim. E üzeri i pi'den bahsedelim arkadaşlar. E üzeri i pi sevgili arkadaşlar kosinüs pi artı i sinüs pi'dir gençler. I sinüs pi'dir. Değil mi? Buradan kosinüs pi'nin eksi 1 olduğunu, i sinüs pi'nin de 0 olduğunu, yani bunun karşılığının eksi 1 olduğunu biliyoruz değil mi? E üzeri i pi.
Bakın sevgili arkadaşlar, burada yapacağımız iş şu. Hemen şöyle e üzeri i teta'nın karşılığını yazarken eksi 1'e eşit olduğunu biliyoruz buranın. E üzeri i pi eşittir eksi 1. Bakın bunu şöyle yazalım. Kosinüs pi artı 2 pi k arkadaşlar. Periyodunu ekleyerek yazalım. Artı artı i sinüs pi artı 2 pi k şeklinde yazalım. Bakın burada her iki tarafı da, eşitliğin her iki tarafını da arkadaşlar, eşitliğin her iki tarafını da eğer 4'e bölerseniz üstlerini 4'e bölerseniz neyle karşılaşırız arkadaşlar? Şununla karşılaşırız, öyle değil mi? Bakınız e üzeri i pi bölü 4 eşittir eksi 1 üzeri 1 bölü 4. Bu da arkadaşlar nedir? Karekök i'dir değil mi? Karekök i'yi bulmuş oluruz. Buradan De Morgan kuralını kullanarak alt tarafa da aynı şeyi uygulayalım arkadaşlar. Eğer burayı 4'e bölersek bunların içlerini de ne yapıyoruz arkadaşlar? 4'e bölmüş oluyoruz. Yani kosinüs pi bölü 4 artı pi k bölü 2 artı i sinüs pi bölü 4 artı pi k bölü 2 şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Burada k'ya, bakın k sayısına 0 değerini verirsek köklerden bir tanesini bulmuş oluruz. 0 verdiğimizde ne elde ediyoruz? Kosinüs pi bölü 4 artı i sinüs pi bölü 4. Bu da ne eder arkadaşlar? Bu da kök 2 bölü 2 artı i kök 2 bölü 2. Köklerden bir tanesi bu. Bir diğeri de arkadaşlar k'ya bakın bir değerini verirsek, eğer k'ya bir değerini verirsek kosinüs pi bölü 2 artı pi bölü 4 olacak. Bu da 3 pi bölü 4 artı i sinüs 3 pi bölü 4. Bunun karşılığını yazarsak eğer arkadaşlar bu da eksi kök 2 bölü 2 Artı i kök 2 bölü 2 olarak bulunur arkadaşlar. Yani buradan cevabımız şu şekilde yazabiliriz. Karekök i sayısının karşılığı, karekök i sayısının karşılığı arkadaşlar eşittir. Nasıl ifade edebiliriz? Bu ikisini bir arada yazacak olursak arkadaşlar artı eksi kök 2 artı i kök 2 bölü 2 şeklinde ifade edebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda Enteresan Sorular serisinin ikinci videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.